Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. <laughs>
Ne oldu Miray? Ne söyleyeceksin?
Bunu.
Söyleyeceğini unuttun herhalde.
<laughs>
Arkadaşlar e, herkese merhaba tekrardan.
Evet.
E, Ramazan ayındayız.
Evet.
Herkes oruç tutuyor. Mübarek aylardan biri. E, Miray Elif ilahi söyleyecekmiş.
Şunu yapacağız. Ben gösteririm.
Evet. O zaman eşlik et. Tamam. Başlat başlat.
Ben yapayım mı?
Tamam.
Ben alayım mı okuyacağım?
Tam kucağında olsun o. Başlat. Bir yandan da sen söyle.
Bir, iki, üç. Hmm. Hmm. yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed. Evet. yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed. İlk sözü Mehmet. Babasıydı Ahmet'la Reşide Mine Süt annesi Yine Doğdu Mehmet'ine Babasıydı Abdullah, Annesi Amine, Süt annesi Amine, Doğdu cennetine.
Ses gelmiyor. Ses. Ses ver biraz.
Beş yüz yetmiş birde güneş doğdu.
Senin sesini duyalım. Senin sesini.
Adı Muhammed. İlk sözü Mehmet.
Bastı altı yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. Bastı altı yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. Beş yüz
Yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti.
İlk sözü Hak dindirdi her yaşı, dedesiyle amcası. Hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. Hak dindirdi her yaşı, dedesiyle amcası. Hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. Beş yüz
yetmiş birde bir güneş doğdu.
Adı
Muhammed'ti,
ilk sözü ümmet. Kırk yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. Kırk yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. Beş yüz
yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti,
ilk sözü ümmet.
Beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ümmet.
Evet Miray. Çok güzel söyledin. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
O zaman
Bir de yanında bu var. Kardeşim.
Herkese Bay bay.
Bay bay. Bay bay.